Herkese hayırlı günler. Konumuz tevkifatlı fatura nedir? Önce takip etmeyi unutmayın. Tevkifatlı fatura özet olarak alıcı ile satıcı bir mal alınıyor ya hani fatura kesiliyor ya KDV dahil diye hesaplanıyor ya hani alıcı ile satıcının o KDV'yi yarı yarıya ya da belirli oranlarda vergi usul kanununda belirtilmiş olan çerçevede bölüşmesidir. Mesela bir 100 liralık bir mal aldınız, karşı taraftan mal aldınız ve tevkifatlı bu mal aldığınız imalat ile ilgili olarak bir ürün olmuş olsun ve tevkifatlı olsun. Tevkifatta işte yarı yarıya olmuş olsun. Yani işte 10 bölü 5 ya da 5 bölü 10 üzerinde olmuş olsun. Yarı yarıya diyelim olduğunu varsayalım. Alacağınız üründe %18 KDV olmuş olsun. Vergi usul kanunu diyor ki tevkifatlı faturada vergi borcu, yani çıkan o vergi borcu yani KDV %50, örnek olarak söylüyorum, %18 ise %18'in yarısı alıcı, %18'in diğer yarısını da yani %9'a denk geliyor, yarısını da satıcı öder diyor. Bunlar birincisi, eğer ki bir mal alıcısıysan KDV 2 beyannamesiyle devlete sen direkt ödeme yapıyorsun. Eğer ki mal satıyorsan sen %9'unu karşı taraftan alıyorsun ama %9'unu geri kalan, hani alıcıyla satıcı ödüyordu ya, geri kalan %9'unu karşı taraftaki firma senin adına vergi dairesine ödemeyi yapıyor. Tevkifatlı fatura, tevkifat diğer faturalardan, diğer irsaliyelerden hiçbir şekilde şema açısından bir farkı yoktur. Ancak verginin bölüşmesi esastır burada. Oranları değişebilir. Özel sektöre yapılan işlerle ilgili olarak tevkifat, işçilik işleriyle ilgili tevkifat uygulanabilir. Yani KDV'nin bölüşmesi yapılabilir. Kamu kurumlarına yapılan hizmetlerde KDV bölüşümü ya da tamamından tevkif edilebilir. Ya da nakliye işlerinde mesela tevkifat uygulanabilir. 9 bölü 3'tü en son yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla verginin bölüşmesidir tevkifatlı fatura. Herkese hayırlı günler diliyorum. Takip etmeyi unutmayın.